Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler. Ee, uzun zamandır bir konu hakkında düşünüyorum ve bu konuda bazı şeyler söylemek istedim. Bir eleştirimi e, paylaşmak istiyorum aslında. Meslektaşlarımızla ilgili e, vücut geliştirme e, branşında eğitmenlik yapan, antrenörlük yapan, yıllardır kendini e, bu konuda eğitmiş, gelişmiş, belli bir seviyeye gelmiş kişilerin e, paylaşımlarına bakıyorum. E, ve bu kişilerde e, böyle bir kibir seziyorum açıkçası. Yani işte spor, kendilerinin spor yaptığı için sanki daha diğer insanlardan daha üstün kişilermiş gibi hareket ediyorlar. Başkalarını, spor yapmayan kişileri eleştiriyorlar, kızıyorlar. Ee, onların akılsız olduğunu düşünüyorlar ve bu tarzda konuşmalar yapıyorlar sürekli. Videoları görüyorum ben. Ee, sevgili antrenör arkadaşlar, evet belki egzersiz, spor konusunda e, diğer insanlara göre daha bilinçlisiniz, fiziğiniz daha iyi. Ama bu sizin daha akıllı, her şeyi bilen, her konuda bir fikriniz olduğunu gösteren bir kriter değil ki arkadaşlar. Bu alanda siz e, daha bilgilisiniz diğer insanlardan. Başkaları da sizden başka konular hakkında daha bilgili. Neden insanlara böyle e, negatif tarzda konuşmalar yapıyorsunuz? Bu tarz konuşmalarla e, insanları spora başlatabileceğinizi, spora teşvik edebileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Yoksa tam tersi daha mı itici oluyorsunuz? İşte böyle videolar çekiyorsunuz, bağırıp çağırmalar, aa, hu falan vücudunuzu göstererek. Arkadaşlar, insanları sporu sevdirmek istiyorsak biz bilgimizi onlarla paylaşalım. Daha yapıcı olalım, insanlara daha teşvik edici şeyler söyleyelim ki onlar spora başlasınlar. Değil mi? Onlara kızarak, onların eksiklerini söyleyerek, yapamadıkları şeyleri yüzüne, yüzlerine vurarak, koşulları gereği belki yapamadıkları veya bütçeleri gereği yapamadıkları şeyleri onların yüzüne böyle onları azarlar gibi söyleyerek onları spora teşvik edemeyiz arkadaşlar. Bizler iyi örnek olalım, değil mi? İyi bir kişilik geliştirelim ve başkalarına nasıl yardımcı olabiliriz? Bunun üzerinde biraz düşünelim, kafa yoralım ve daha onların hoşuna gidecek tarzda sporu onlara gösterelim. Düşünsenize, hiç daha önce vücut geliştirme veya fitness salonuna gitmemiş birisi sizi izliyor dışarıdan, değil mi? Bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz. Aa, çok güçlüyüm ben, çok iyiyim, yaşıtlarıma göre çok daha öndeyim falan gibi böyle bağırma, daha izlensin diye videolar belki ya da insanları azarlayarak bu tarz konuşmalar yapıyorsunuz. Bunu izleyen bir kişi ne düşünecek spora başlama konusunda? Sizce teşvik mi olacak yoksa korkacak, değil mi?
Özgüvenini kaybedecek, başlamaktan vazgeçecek mi? Ne dersiniz? Bu konu çok önemli bir nokta arkadaşlar. Yani insanları spora teşvik etmek istiyorsak olumlu şeyler söyleyelim, değil mi? Sporun faydalarından bahsedelim ve onlara kızarak değil, onlara bunun doğru olduğunu güzel bir şekilde, nazik şekilde, sevgi dolu bir şekilde aktararak yapalım lütfen. Aksi halde yani belki insanların spora başlamasını istiyorsunuz, örnek olmaya çalışıyorsunuz ama yani yaptıklarınızda tam tersi bir etki bırakıyorsunuz. Bilmiyorum e, bu videoları izleyen e, diğer kişiler, siz ne düşünüyorsunuz sevgili arkadaşlar? İşte spor yapan insanlar veya antrenörler, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Benim bu dikkatimi çekti. Yani böyle vücudunu geliştiren kişi sanki her konuda her şeyi biliyormuş edasıyla konuşmalar yapıyor. Arkadaşlar sizin kaslarınız gelişiyor. Beyniniz, düşünme yeteneğiniz spor yaptıkça diğer insanlardan daha fazla gelişmiyor. Sporcular diğer insanlardan daha akıllı, daha zeki insanlar değil. Biz de onlar gibiyiz. Sadece biz spor yaptığımız için fiziksel olarak daha iyi hissediyoruz. Bunu biliyoruz, değil mi? Sporun sağlığa ne, ne kadar etkili, yararlı olduğunu biliyoruz. İnsanların da spor yapmasını istiyoruz. Ama ins- o başka insanlardan daha akıllı, her şeyi bilen kişiler değiliz. Bunu kabul edelim. Eğer böyle yaparsak sonuç, sonucu kötü oluyor, değil mi? Duvara tosluyoruz. Bununla ilgili örnekler var. İşte her konuda her şeyi biliyorum. Herkesten iyi biliyorum. Herkesi döverim ben. Herkesten güçlüyüm. Mesele bu değil ki. Başkalarına ne kadar yararlı olabiliyoruz? Antrenör, eğitmen, eğitici demek bu demek arkadaşlar. Başka insanlara nasıl yardımcı olabiliriz? Onların da bizim gibi daha sağlıklı olmasına nasıl yardım edebiliriz? Onları nasıl teşvik edebiliriz? Bu konu üzerinde düşünelim lütfen. Bilmiyorum ne diyorsunuz? Siz de bu konudaki görüşlerinizi yorumlar kısmına yazın. Bunu paylaşmak istedim sizinle. Ben rahatsız oluyorum bu konudan. Biz böyle kişiler değiliz. İşte ben Gökmen Hoca nitekim. Biz insanları seviyoruz. Onları teşvik etmek istiyoruz. Yardımcı olmak istiyoruz. Ve bizim spor salonumuza gelen insanları ya da YouTube kanalımızda hitap ettiğimiz kişileri olumlu şekilde teşvik etmek istiyoruz. Siz de yapabilirsiniz. Spor gerçekten sağlıklı bir şey. İnsan sağlığına hem fiziksel olarak hem moral olarak hem ruhi anlamda gerçekten çok şeyler katıyor. Bunu insanların öğrenmesini istiyoruz. Herkesi teşvik ediyoruz. Umarım hoşunuza gitti bu video. Teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar.